Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bütün dünyada sesimizin ulaştığı tüm kardeşlerimize en içten dileklerimizle sevgiler, saygılar sunuyoruz. Sizlere daha önce bahsettiğimiz olaylar içerisinde 25 Kasım Çarşamba günü bu videoyla yine uyarılarımızı tekrar edeceğiz. Geçmiş videolarımızda sizlere uyarmıştık. Daha fazla üstümüze gelecekler. Kendi para birimlerini yükselterek insanları ekonomik yönden sıkıntıya sokacak durumlar içerisinde, pandeminin etkili olmadığı bu süreç içerisinde elbette ki birçok insan hayatını kaybetse de istedikleri net ölüm oranına ulaşmış olmadıkları için bu sefer de para birimleri, ekonomileri daraltarak insanları patlatmaya çalışacaklar diye sizleri uyarmıştık. Şu anda o sürece doğru hepimiz ilerliyoruz. Sosyal medyalar aracılığıyla birçok insan artık geçinemiyoruz ve sokaklara çıkmamız gerektiği konusunda yönetim sisteminin istifa etmesi gerektiği ve yeniden bir seçime gidilmesi gerektiği konusunda görüyorsunuz insanlar geçinemiyoruz sloganlarıyla birçok şehirlerde gösterilere kalkıştılar. Bunlar yine başka gezi olayları olmasın, yine başka şekilde ülkemizde kandırılan gençlerimiz ölmesin diye elbette ki devletin güvenlik güçleri bunlara müdahale ediyor. Ve birçok sosyal medya kışkırtıcı içeriklerle insanları sokaklara davet edenler de araştırılıyor şu anda. İşte bizler bütün bu olayları öngörüler içerisinde bizi getirdiği nokta çemberi içerisinde, ateş çemberinin içerisindeyiz. Ve bu çemberin içerisinde bizlere Farklı frekanslar içerisinde sokaklara çıkın, işte bu zam nereye kadar devam edecek, bu zamlar geçinemiyoruz adında şu anda insanlara pompalanmaya devam ediyor. Elbette ki zamlar yüksek oranda şu anda temel gıdalar ve sıvı ve katı yakıtlar olmak üzere dozajını çok yüksek miktarda artırmış durumda. İnsanlar gerçekten geçinemiyor. Yönetim sistemleri 2023'ü gösteriyor. Şimdi düşündüğümüz zaman 2023'e kadar geçinemiyoruz diyen 85 milyon insan 2023'e kadar ne yapacak, nasıl geçirecek diye düşünmek gerekiyor. Bunları söylemek de herhalde siyasi olarak olmasa gerek. Yani görüşlerimizi de buradan beyan edeceğiz. Çünkü bu sıkıntının içerisinde çok miktarda gariban, yetim, mazlum insan adeta eziliyor. Bunları görmezden gelemeyiz. O yüzden ne olursa olsun büyük bir imtihanın içerisindeyiz. Bu imtihan içerisinde kışkırtıcı, yine uyarıyoruz, daha önce de uyardık. İnsanları tahrik edici, nereye kadar dayanacaksınız, bu nereye kadar gidecek söylemlerinden ziyade sabrımızı ve tanetimizi korumamız gerekiyor. Allah-u Teala vatanımızı korusun, bayrağımızı, sancağımızı, inançlarımızı. Aynı zamanda öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Ülkemizde öğretmene verilen değer her ne kadar da az da olsa inanıyoruz ki gelecek nesillerimizi emanet ettiğimiz öğretmenlerimiz hak ettiği maaşlar, hak ettikleri kariyerler içerisinde para kaygıları ve gelecek endişesi olmadan gelecek nesillerimize inşallah rehber ve ışık olmaya devam edecekler. Bu süreçler de inşallah geçecek. Topyekün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, halkının, insanının her yönden maddi veyahut da kariyerler konusunda gelebileceği en son noktalara kadar gelmesi hepimizin en büyük temennisidir. Dualarımız budur.
Aynı zamanda şu anda yükselen enflasyonla birlikte ezilen insanlar birçok kaygılar içerisinde, gelecekle ilgili endişeler içerisinde, bunların da farkındayız. Ve sürekli dünya yaşamı ile ilgili, iklimsel felaketlerle ilgili bir korku senaryoları, 2022 kehanetleri, geçmiş dönemlerde 2022 ile ilgili yapılan açıklamalar, dünyayı yöneten sistemlerin dergilerde boy boy 2022 ile ilgili kehanetleri boy gösteriyor. Bunun gibi daha sayamayacağımız onlarca, yüzlerce olaylar hepimizin beyninde deli sorular oluşturan, kaygılar oluşturan, korkular oluşturan durumlar elbette olabilir. Ama bunlara aldırış etmeyeceğiz. Yolumuza sabırlı ve metanetli bir şekilde devam edeceğiz. Allahü Teala vatanımıza zeval vermesin. Her şeyi bulabiliriz ama bir vatan bulamayız. Bu vatandan da gidecek başka bir yerimiz yok. Vatanımızı savunmamız gerekiyor bu durumlar içerisinde. Büyük bir oyunun içerisindeyiz. Bu oyun pandemiden sonra başlayan bir süreç ve hızla devam ediyor. Ve yine uyarıyoruz. Daha da fazla ekonomileri, enflasyonu, halkı ezmeye devam edecekler, yükseltmeye devam edecekler. İnsanları çileden çıkarıcı derecede geçim sıkıntısıyla ilgili büyük bir imtihan içerisindeyiz. İşte bu süreçler içerisinde sohbetimi ve konuyu şuraya getirmek istiyorum. Hz. Mehdi bütün bu durumlar içerisinde eğer seçilmiş bir insansa neden gizleniyor sorusu ortaya çıkıyor. Neden bu süreçler içerisinde bir an önce ortaya çıkıp da ortalık bir nebze de olsa düzelsin, Müslüman alemi bir şahlansın düşünceler içerisinde insanlar olabilir. Ama Hz. Mehdi gizlenecek, gizliliğini sürdürecek, sürdürmek zorundadır. Allah-u Teala şüphesiz bizden iyi bilir. Ancak Hz. Mehdi'nin çok fazla miktarda, yani belli bir yaşta çıkması gereken bir Hz. Mehdi bekleniliyor. Ama Hz. Mehdi bu süreyi de aşabilir. Yani 40 yaşından sonra da çıkabilir. Veya 40 yaşındadır veya 40 yaşını geçmiştir. 45 yaşında da çıkabilir, 50 yaşında da çıkabilir. Yani bu sürenin gizliliği Allahü Teala'ya Hz. Mehdi'nin vermiş olduğu ilimler doğrultusunda Rabbimizin bir takdiridir. Bunu amenna sıddıkna uyacağız ve sabır göstereceğiz. Yani bunu nereden çıkartıyorsunuz? Hz. Mehdi gizliliği uzun sürecek. Hz. Mehdi madem 12. imamdır, bütün dünyada hiçbir dinlere ayırmadan insanları tekrar Allahu Teala'nın yoluna davet edecek, bir şeyleri düzeltecek. İşte şimdi düzeltmesi için bir fırsat, insanlar zor durumda bütün dünyada ve Türkiye'de. Bir an önce çıksın diyen insanlar şunu hiçbir zaman unutmamalı. Hz. Mehdi tek başına hareket eden bir yiğit değil. Bunu kim söylüyor? Peygamber Efendimiz Hz. Mehdi'nin gizliliğinin tıpkı onların döneminde nasıl İslam dini yayılırken meşakkat ve sıkıntı çekmişse bu döneme hitap eden Hz. Mehdi'nin de yani bu gaybet dönemi içerisinde insanlara sıkıntılı süreç içerisinde gizliliğini Allahu Teala'dan aldığı emirler doğrultusunda gizli ve uzun bir şekilde devam ettirmek zorunda olduğunu biz düşünüyoruz. Yine de en iyisini Allahu Teala bilir. Hz. Mehdi yani Allah'ın arslanlarından bir tanesi Hz. Ali gibi olacak. Hz. Ali radıyallahu anh şu anda insanları birinin oluşturmuş olduğu resim Hz. Ali resimleriyle kandırıyor. Hz. Ali o resimde görüldüğü gibi bir şahsiyet olmadığını hepiniz pekala biliyorsunuz veya bilmeyenler TİTANYUM YÜŞA kanalı vasıtasıyla öğrenmiş olacak. Gerçek Hz. Ali'nin resmi öyle değil. Hz. Ali adaletin sembolü bir çatal kılıcı kendisinde ve savaşlarda bir sembolize olarak kullanan bir yiğit ve Peygamber Efendimizin de damadı oluyor ve bütün istişareleri Hz. Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimizle yapıyor. Ve gelecekle ilgili olan olaylar içerisinde Peygamber Efendimiz'e birçok olaylar bildirilmiş, gösterilmiş. Ümmetin gidişatı ve durumu, ahvali içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından Atatürk dönemine kadar bütün olaylar vizyon halinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gösterilmiş. Gelecekle ilgili ümmetinin kaygısının taşındığı o süreler içerisinde Peygamber Efendimiz de bazı durumları damadıyla paylaşmış. Ve Hz. Ali radıyallahu anh Efendimizin soyundan Hz. Mehdi'nin geleceği rivayet ediliyor. Ama en hakikati Allahu Teala bilir. Ve Hz. Mehdi'nin Hz. Ali radıyallahu anh gibi yiğit birisi olacağı ve bütün olaylar içerisinde gerek yumuşak, gerekse sert, gerekse savaşçı, gerekse dostani bir şekilde bütün insanları anlayacak derecede ilmin kapısı olan Hz. Ali gibi bir yiğit olacak. Yani şu andaki birçok farklı düşüncelere sahip olan kişilerden farklı derecede düşünmelere ve ilme sahip olacak. Yani özellikle cif ilmi ve Allahü Teala'nın farklı ilimleri, insanlığın şu anda bilmediği ilimlere vakıf olacak. Hz. Mehdi Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ini kendine rehber edinecek ve son peygamberimiz ve bütün peygamberlerden gelen durumlar içerisinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunu takip edecek. Bunu birçok yerde duymuşsunuzdur. Ama günümüz şartlar içerisindeki ilimler ve hikmetler içerisinde insanların çektiği meşakkatler içerisinde Hz. Mehdi Aleyhisselam da ona göre ilimlerini ve Allahü Teala'nın verdiği iradeyi onun emirleri doğrultusunda farklı şekilde kullanacak bu yetkileri. Ama bunun için sabredeceğiz. Sabrımızı koruyacağız. Elbette zor bir süreç bu süreç. Kolay olsaydı o zaman Hz. Mehdi'ye gerek kalmayacaktı. O yüzden Hz. Mehdi bu Gizlenme dönemi içerisinde şunu hiçbir zaman unutmayın. Bunun süresinin uzun olacağı Resulullah Efendimiz tarafından bildirilmiş. Ama neden uzun olacağı konusuna geldiğimiz zaman işte bu Hz. Mehdi'nin gizlilik süresi içerisinde insanların ve bütün dünya insanların, özellikle Müslüman camianın büyük bir imtihandan geçirileceği konusunda kesin Peygamber Efendimizin hadisleri var. Bunları araştırmak lazım. Yani böyle bir hadis yok diyen insanlar gerçekten şöyle bir düşünmeleri gerekiyor. Bütün dünyada yaşanan olaylar ve Türkiye'deki olaylar düşündükleri zaman Peygamber Efendimizin böyle bir hadisinin olup olmadığını araştırdıkları zaman gayet iyi anlayacaktır. Yani bu vizyonlar içerisinde bütün olaylar, hani şimdi birçok dergilerde bize vizyonlar gösterildi karanlık güçler tarafından, gelecekte ne olduğunu biliyoruz deyip de dergiler yayınlayıp insanları korkutup sonra da o yazıp çizdikleri dergideki olaylar bir bir dünyada gerçekleştirdikleri gibi şimdi bizim Peygamber Efendimizin de vizyonlarını kendi şeytani vizyonlarıyla karıştırıyorlar. Allah-u Teala'nın verdiği ilim gerçek ilimdir. Peygamber Efendimizin gördüğü vizyonlar gerçek vizyondur. Hz. Mehdi'nin geleceği ve Hz. Ali gibi, radıyallahu anh gibi güçlü ve heybetli bir delikanlı olacağı, bir aslan olacağı bildirilmiş. Şimdi kendi şeytani vizyonlarıyla birlikte şu andaki bizim son peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizlere bu zamana kadar ulaşmış hadislerinde karalamaya çalışıyorlar. Halbuki hakikat hiçbir zaman değişmez. Hakikatten geleni Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldı son peygamber olarak nur açılımıyla birlikte bizlerin üzerine sundu. Ve dünya üzerinde en yüksek derecede bütün sıfatlar içerisinde özellikler insanlığa verildi. Ve insanlık bunun kadrini kıymetini istisnalar hariç bilmiyor. İnşallah bilecekler. Hz. Mehdi bütün dünya için gereklidir. Değerli birisidir. 12. imamdır. Ve bu süreçler içerisinde gizliliğini korumaya Allah-u Teala'nın müsaade ettiği ölçülerde devam ettireceğini biz düşünüyoruz.
Ne zaman ki görev artık tamamen ilimler doğrultusunda Hz. Mehdi'ye bütün emanetleri verilerek çıkması gerektiği emri geldiği anda Allah-u Teala'dan Hz. Mehdi inşallah çıkacaktır. Ondan Allah-u Teala'ya inandığımız gibi peygamberlerine, kitaplarına ve Allah dostlarına ve birçok inançlara saygı duyduğumuzdan dolayı, kendi inancımıza saygı duyduğumuzdan dolayı biz bu şekilde inanıyoruz. Birçok inançlara da saygımız var. Onların gittiği yolun ve inançları doğrultusunda yanlış mı olduğunu, doğru mu olduğunu ilerleyen dönemler içerisinde hakikatler ortaya çıktığı zaman gittikleri inançların yanlış inançlar olduğunu, başka dinlerden bahsediyorum, yanlış tarafa çekilmesin, fark edecekler ve bu süreçler içerisinde onlar da Hz. Mehdi dönemi içerisinde veya Hz. Mehdi döneminden önce hakikatlerin çıkmasıyla birlikte, çünkü birçok olaylar meydana gelecek ve insanları sorgular hale getirecek durumlara doğru gidiyoruz şu anda. Ve şu anda pandemiden bu tarafa bütün dünyada olan olaylar içerisinde sadece Türkiye ve Müslüman camiası durup şöyle bir neler oluyor diye düşünmüyor. Bütün dünya genelinde tüm inanışlar ne oluyor, kandırılıyor muyuz? Veyahut da bizim inandığımız inançlar doğrultusunda bizi yönetenler bizi kandırarak sömürdüklerini şu anda fark ettiler. Ve bunun büyük yankımaları, onlara karşı isyanları, protestoları bütün dünyada şu anda devam ediyor. O yüzden aklı selim düşünmemiz gerekiyor. Mantığımızı ve zekamızı iyi kullanmamız gerekiyor. Görüşler farklı olabilir, saygılı olacağız. Bizim de görüşlerimiz farklı olabilir. Size elbette ki saygı gösterenlere bir diyeceğimiz yoktur. Ama geçmiş dönemlerde olan olayları birçok insanlara günah keçisi ilan ederek geçmişiyle yargılamak elbette ki Müslüman bir insana yakışmaz. Tövbeyi kabul eden Allah-u Teala'dır. Yoluna döndüren Allah-u Teala'dır. Madem bu inançlar doğrultusunda tövbe ettik, teslim olduk, kapısına gittik, yalvarıyoruz. O zaman yalvardığımız bizi yaratan Allah-u Teala olduğuna göre o zaman korkuya kapılacak, kaygı duyacak, endişeye meal verecek bir durum asla Müslüman insanda olmamalı. Ve bütün dünyada bizi dinleyen hangi dine mensup olursa olsun tüm insanlara şunu diyoruz.
Sadece Müslümanlık bu camia içerisinde sömürülmekten, kandırılmaktan, dini durumlar içerisinde sorgulanmaktan veyahut da hakaretler yemekten sadece Müslümanlık camiası nasibini almayacak. Bütün dünya farklı dinlere ve inanışlara sahip olan insanlar da bundan nasibini alıyor ama onlara hissettirmiyor. Çünkü yaşam tarzları para içerisinde, saltanat içerisinde, yeme içme düzeni içerisinde onlar da farklı derecede kandırılan insanlar. Topyekün olarak Hz. Mehdi'nin çıkışıyla birlikte bütün dünyada inançlar baltalanmadan, Müslümanlık hakir ve küçük görülmeden insanlık değerleri içerisinde bütün dünya insanını kucaklayarak Hz. Mehdi zamanı içerisinde hep birlikte kardeşçe inançlarımızı sorgulayarak, inançlar doğrultusunda yapılan hatalardan ders alarak hayatımızı farklı şekilde yeni bir yaşam, yeni bir çağa girişle birlikte inşallah tamamlayacağız ve bizden sonraki nesillere inşallah daha yaşanılabilir bir gezegen, tüm canlılara saygı içerisinde onların yaşam hakları, çevresel durumlar, iklimsel olaylar içerisinde tekrar bunların hepsinin topyekun olarak düzene girdiği bir sistem olarak dünyamız yaşamını sürdürecek. Dünya yaşamını sürdükçe insanlar da inşallah farklı derecede bir yaşamları gelecek nesili bekliyor olacak. Biz bu umutlar içerisindeyiz çünkü umudumuz Allahü Teala'ya kalmış. Allahü Teala'ya kalan bütün umutlar eninde geçinde bugün çorak topraklarda, çöllerde bir şeyin yetişmemesi ama Allahü Teala'nın oraya ol demesiyle yeşermesi, orada hayatın oluşması, suyun oluşması, su hayat demek. Allahü Teala'nın iradesiyle, ol demesiyle her şey mümkündür. Amenna sıddıkna, buna inandık. O yüzden mümkün mertebe bu süreler içerisinde sizleri kışkırtıcı, farklı derecede olaylar içerisinde sizleri sürüklemeye çalışan sosyal medya ve birçok TV kanallarından uzak durun. Görüşlerinizi kendinize saklamanızı tavsiye ediyoruz. Bu süreçler içerisinde elbette ki Bundan önceki videoda da söylediğim gibi bu sadece yönetim sisteminin şu anda hatalar elbette vardır. Ama onların kontrolünde olan bir zam yağmuru 85 milyonun üstüne yağmıyor. Bunlar tamamen pandemiyi çıkartanlar, üzerine basarak yine söylüyorum, kimlerse onlar tarafından paralar ve finanslar kontrol edilerek ve şu andaki enflasyonun yükseltilmesiyle birlikte faizlerden tutun da aklınıza ne geliyorsa insanı ilgilendiren bütün yaşamsal enerji ve gıdalar doğrultusunda insanlığın üstüne bir bombardıman halinde yaydıklarını özellikle söylemek istiyorum. Bu konuda elbette ki hataların olduğunu da dile getiriyoruz. Ama esas kaynağı şeytani sistemler, deccali sistemler tarafından insanların üzerine yağdırıldığını özellikle ve altını çizerek söylemek istiyoruz. Son 3 ay içerisinde özellikle yaşadığımız şehirlerde uçakların arkasından çıkan duman gibi 200-300'ün üzerinde havada çeşit çeşit beyaz bulutlar görmektesiniz. Bunlar sera veyahut da farklı derecede insanları semeleştirici veyahut da farklı derecede insanlara hastalık getiren, ciğerlerine nüfuz ettiren salınımları şu anda uçaklardan işte herhangi bir bayrak veya kuyruğunda marka model olmayan uçaklar tarafından bu sera gazlarının serpiştirilmesi devam ediyor. O yüzden mümkün mertebe sabahları dışarı işe gittikten sonra mümkün mertebe havada böyle bir bulutlar gördüğünüz zaman işte duman şeklinde 50, 60, 100, 200 tane böyle kesik kesik halde dumanlar gördüğünüz zaman mümkün mertebe dışarıda durmamaya çalışın. Çünkü bunlar insanlar üzerinde ciğerleri konusunda bundan sonraki Aralık ayı ve Aralık ayından sonraki planları doğrultusunda insanları diğer gelecek varyant virüsler ve farklı virüslere karşı insanların ciğerlerini bitirme çalışmaları bunların devam ediyor. Bu konularda da dikkat olun, dikkat edin. Fazla da kafaya takmayın. Yani elbette ki kolay değil ama bu süreç içerisinde Allah-u Teala'nın takdir ettiği yaşam ne kadarsa o kadar yaşayacağız. Ondan sonrası birileri tarafından eğer öldürülüyorsak bu bir cinayettir. Elbette Allah-u Teala da bu cinayetin hesabını soracak. Şu anda pandemiden ölen ve birçok varyantlardan ölen dünyanın birçok yerinde olan insanlara Allah rahmet eylesin diyoruz. Yani farklı inançlara da sahip olsalar sonuçta insan da onlar.
Onların susuz yere öldüğünü biz biliyoruz. Bizler de o süreçlerin içerisinden geçtik. Ama Allahu Teala takdir buyurdu ki şükürler olsun. Sizlere sohbetle uyarma, sizlerle birlikte şu anda bu 25 Kasım'da çarşamba günü de sizlere video yapıyoruz. Bunu da takdir eden Allahu Teala sizlerin dualarıyla, bizlerin size etmiş olduğu dualarla birlikte, cemi cümlemiz ve ümmetin dualarıyla birlikte inşallah Allahu Teala'nın inayetiyle bu işlerin içerisinden inşallah sağlıklı, sıhhatli, sağ salim bir şekilde zaferlerden zaferlere koşan insanlar olmamız temennileriyle diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allahu Teala sizlerle olsun. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Dualarınızı esirgemeyin inşallah. Ve her zaman dediğimiz gibi biat Allah içindir.